Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Tungsram'dan satış müdürü Sayın Ruso Yakimoviç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Beni tanıyabilirsiniz tabii. Ee, ismim Ruso, soyadım Yakimoviç. Ee, on iki yıldır e, çalışmaktayım. on yıldır da aydınlatma sektöründeyim. Ee, aslında biz e, General Elektrik olarak çalışıyorduk. Sonrasında General Elektrik aydınlatma bölümünü sattı ve Tungsram Elektrik olduk.
Hı hı.
Ee, on yıldır bu, bu şirketteyim. Ee, şirketin içinde farklı departmanlarda çalıştım zaten. O E M kanalı olsun, proje kanalı olsun, e, bayi kanalı olsun. Şu an bayi kanalındayım.
Hı hı.
E, bir beş yıldır bayi kanalındayım. E, bölge müdürüyüm aslında. Devamlı bayilerim var, onları yönetiyorum. E, onların satış organizasyonlarını da takip ediyorum. Hedeflerim var. Çeyrek bazlı hedeflerim var. E, ve bu şirketlerde sonuçta, e, yani bu, bu bayileri sonuçta mutlaka yönetmek gerekiyor ve onları o hedefe doğru e, yönlendirmek gerekiyor. Ben onların takibini yapıyorum. Yani sonuçta e, böyleyim yani.
Evet. Peki firmanız hakkında detay bilgi vermek ister misiniz bize?
E, firmam çok eski. E, yani Edison'un şirketi aslında diyebilirim. E, neredeyse. O kadar eski yani. E, o yani aydınlatmada yani Türkiye'de e, pazarda çok bilindik bir marka. E, yani sonuçta bizim iki üç tane rakibimiz var. Yani çok ana olarak. Çok bütün piyasa bizi bilir zaten. E, yani biz e, satış satış olarak da e, ağımız çok iyidir, çok geniştir. İyi bayilerimiz de vardır. Çok geniş bir e, Türkiye'nin her yerine en küçük elektrikçiye bile biz ampul veririz. Aslında biz ampul satıyoruz.
Hı hı.
Bütün yol aydınlatmaları, ihalelere falan gireriz ve e, yolda gördüğünüz o bütün ışıkların ihaleleri e, bir iki şirket arasında kalır. Genelde bizde e, veya rakibimizde kalır. Yani gördüğünüz bütün ışık nerede varsa aslında biz oradayız diyebilirim. E, o yüzden de e, biz aydınlatma pazarında e, yani üst segmentte e, iyi bir paydadayız yani diyebilirim.
Evet. Peki, e, işinizle birlikte sosyal yaşantınızı nasıl yürütüyorsunuz?
E, şöyle söyleyeyim, ben e, işle beraber sporcuyum da aynı zamanda. yirmi dört sene boyunca stop oynadım.
Hı hı.
İstanbul'un köklü kulüplerinden birinde. Bu stop oynarken e, sonrasında triatlona geçtim.
Tabii e, işte öğrencilik, işte üniversite, iş devam ederken bir yandan ben hep antrenman yapmaya devam ettim. Sporculuğa devam ettim ve hiç e, bırakmadım. Yani sınavdı, işti falan filan hiçbir sıkıntı olmadan devam ettim.
Hı hı.
Şu an hala ben e, aktif olarak yani pro seviyesinde, profesyonel seviyeye yakın bir şekilde antrenman yapıp çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, Bunu da birlikte işle beraber yürütüyorum ve e, bu tabii evliyim. dört yıldır evliyim. Yani eşim de aynı şekilde triatlet ve o da beyaz yaka, ben de beyaz yakayım. E, Birlikte bir e, sonuçta ikimiz de e, hem çalışıp hem antrenman yapıp hem e, ant- e, yarışlara kaydolup yarışıp bir şekilde e, başarı elde ediyoruz ve başarılarımız da çok ciddi başarılar. Yani e, sosyal hayat dediğimiz zaman yani evet sadece işte e, yani çok e, az mesai harcamıyoruz öyle söyleyeyim. Haftada yirmi saate yakın antrenman yapıyoruz biz.
Hı hı.
Yani bu çok ciddi bir rakam. Sabahın erken saatlerinde kalkıp akşam işten sonra da yine antrenmana gidip e, bunu birlikte yönetebiliyoruz.
Evet. Peki, eee, bu kadar aktif bir spor yaşantınız var, eee, sosyal yaşantınız da var, iş yaşantınız da var.
Var, var, var.
<chuckles>
Hepsi var. <laughs> Evet.
Eee, ama spora bu kadar uzun vakit ayırmanızla birlikte ve aynı zamanda tabii ki bir enerji, bir güç de sarf ediyorsunuz.
Hı hı.
İş nasıl dengede gidiyor? İşe nasıl?
Hmm, herkes bunu sorar klasik. Zaten beni gören yani sosyal medyada bana bakan sen çalışıyor musun diye bana sorar zaten. Evet çalışıyorum diyorum. Şimdi belli başlı hedeflerim var sonuçta. Satış satıştayım. Satış ne demek? Rakam demek. E, hedef demek. Ve bu e, hedefini tutuyor, tutuyorsa, tutturabiliyorsan bir şekilde ne olursa olsun ofise gitmene gerek kalmadan e, ikili ilişkiyle dışarıdan telefon, mail yani bayi kanalındaki gücümüz her şey yani bu e, sonuçta rakam. Ben o hedefleri tutturuyorum. O hedefleri tutturduğum zaman da sonuç tabii ki belli bir stresim var. Benim yani satış satışçı hastalığı vardır. Yani miden ülser bile olursun neredeyse sıkıntıdan, dertten. Ama e, ben tam tersini kendimi spora verince bunu e, tolere edebiliyorum. Bu bu yani bu e, gerginliği atmak için de aslında spor çok iyi dengeliyor beni.
Hımm. Hı hı.
Yani sabahın köründe kalkıp bisiklete binip bitirince bir kahvenizi içip masaya oturmakla çok farklı. Direkt uyanır uyanmaz işe gitmek. O yüzden bu bir e, stres atma gibi düşünebilirsiniz. Ya, tabii ki yirmi saat yapmasın insanlar. Ama bir saat, haftada iki saat, hadi yedi günde toplam beş saat yapsa yeterli.
Hı hı.
Ben bunu önerebilirim yani sonuçta. E, ikisini yönetmek evet yani kalkıp E, işin iş vakti e, bir toplantınız varsa ben spor yapın demiyorum. Ama e, biraz uykudan fedakarlık, biraz akşam trafiğe çık, trafik varken bile siz işten çıkıp hemen sporunuzu yapıp trafiğin geçmişini, geçmesini bekleyebilirsiniz. Yani bu bile size bir, e, yani sonuçta vücudunuza dikkat etmek zorundasınız. Ne olursa olsun. Yediğiniz sadece yemekle, a- a- diyetle olmuyor bu. Yani mutlaka e, yani spor yapınca yoruluyorum değil. Tam tersine spor yapınca daha dinç işe, işe girersiniz.
Hı hı.
Devam edersiniz.
Peki spor yaptığınız için iş hayatınızda kendinizi daha verimli hissediyor musunuz? Ya da bu verim yansıyor mu?
Yansıyor. Zaten benim bütün e, işte iş arkadaşlarım, bayilerim, bütün yani şirket çevrem de benim sporcu olduğumu bilir. Ya bana direkt Iron Man derler. Ya ben yani benim müdürüm de yani Dubai'de yani rakamlarımı tutturuyorum. Ya tamam sen Iron Man'sin, sen işini biliyorsun, zamanını biliyorsun, her şeyini çözersin der bana. Yani bu bir eskiden mesela spor yapıyorum deyince yani e, patronlar, şirket işte C E O'lar falan e, yani bazen ters tepebiliyordu. Bu Türkiye'ye bu son dört beş senedir evet sporculuk bir kültür, bir disiplin. Aa, iş görüşmesine bile geldiğin zaman karşındaki müdür bir triatlet, bir koşucu çıkabiliyor. O zaman daha farklı konuşabilirsiniz. Yani e, artık bayağı oturdu bu spor. Çünkü sahile inin, koşun, koşun mesela. Gördüğünüz insanların belki yani sonra kahve için yani randevu alamazsınız. Belki bir yerde C E O'dur falan yani. O kadar üst seviye insanlar artık her yerde sahilde koşuyor, bisiklete biniyor veya yüzüyor. Ee, bu bir e, güzel bir kültür olmaya başladı ülkemizde.
Evet. Peki, e, biraz önce, e, katıldığımız yarışmalar var dediniz.
Evet var.
E, birkaç tanesinden bahseder misiniz?
Tabii bahsederim. Ee, bir Ironman markası altında biz e, dünyanın her yerinde yapılan yarışlara katılıyoruz. Ee, her ülkenin kendi e, Ironman markaları, Ironman yarışları var. E, bu Ironman mesafesi nedir? Yani en uzun mesafe üç nokta sekiz kilometre yüzüyorsunuz.
Hı hı.
Hemen yüz seksen kilometre bisiklete biniyorsunuz ve hemen kırk iki kilometre maraton koşuyorsunuz. Bu toplam bir paket. Tabii bu en uzunu. Bunun yarısı var, dörtte biri var gibi gibi.
Biri var.
Yani biz e, triatlon olimpik mesafesi de var tabii ki. Bu triat, triatlon yapıyoruz aslında. Bu üçü birleşince bu üç spor triatlon oluyor. Biz bu Ironman mesafelerini işte dediğim gibi haftada yirmi saat antrenmanlar yapıyoruz. E, yirmi yirmi beş saat genel, e, genelinde. Ve e, yani yaş grubunda geçenlerde yani Polonya'ya gittim, yarıştım. Yaş grubunda beşinci oldum. E, keza Türkiye'de Antalya'da yapılıyor bu Ironman organizasyonu. O uzun değil, onun yarısı yani bir nokta dokuz kilometre, doksan ve yirmi bir modu da var. Half Ironman diyoruz buna. Bu Half Ironman'de Antalya'da her Ekim sonu yapılıyor.
Ve orada da e, Türkiye'nin yani en iyi derecesi bende şu an o mesafede. Türkler arasında. Yani e, her zaman kendinizi geçmekle bir savaş veriyorsunuz aslında. E, konu nereden başlıyor? Yarışa kaydolmaktan başlıyor. Kaydoldunuz, antrenman yapacaksınız. Çünkü antrenman yapmazsanız yarışamazsınız. Antrenman yapıyorsunuz, bir süre geliyor, bitirdim, aa çok iyi, e seneye daha iyisini yaparım gibiyle veya o başka bir yarışa kaydolayım. O bitiyor, belki finişten çok zor geçiyorsunuz, yoruluyorsunuz ama yarım saat sonra o zehir geldi, başka ne var, hadi yazılayım oluyorsunuz. Böyle böyle hayat geçiyor. <laughs>
Evet, e, çok da keyifli geçiyor tarafınızdan belli, bunu belli <laughs> ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki zorlandığınız noktalar yok mu?
Zorlandığım noktalar var tabii. Yani şimdi e, eşim de kompetitif, ben de öyleyim. Antrenman, işte akşam ne yiyeceğiz, işte kaçta eve geliyorsun, ben yapacağım antrenman, sen de yapacaksın. Şimdi eşle birlikte bunu yürütmek hakikaten zor. Şimdi e, bir de avantaj. Şimdi e, eğer eşim yapmıyor olsaydı belki çok farklı olacaktı hayatım. O zaman belki evlilik bile olmayabilirdi. Belki yürümezdi. Şimdi ikimiz de bu seviyede yaptığımız zaman evet birbirimizi anlıyoruz. Ancak e, tabii ki antrenman ve iş, o stres, iştekini eve getirme, evdekini işe götürme. Yani bir e, çocuğumuz daha yok. Herkes diyor ki olunca göreceğim sizi. E, yani biz de tabii yapmayı daha düşünmedik ama dediğim gibi yani eşle beraber bu işi yürütmek bazen zor olabiliyor. Çünkü e, hanımlar yani e, biraz daha stresli olabiliyor bu antrenman iş döneminde. E, tabii ben de onun antrenörüyüm mesela. E, alttan almam gereken dönemler var. E, belli başlı streslerim var. O yarışırken ben takip ediyorum. Onun yarışına gidiyorum. Onu takip etmek büyük bir stres. O da genelde birinci oldu iki hafta önce. İspanya'ya gittik. Bütün genelde birinci oldu. Ve yani e, ben orada on saat boyunca e, bittim. Yani o da var. Ee, biz beyaz yakayız, çalışıyoruz ama çok ciddi seviyelerde, üst seviyelerde yarışıyoruz. Ee, o yüzden de yani hanımı takip etmek biraz kolay olmuyor. <laughs> O yüzden gel, sıkıntılarım onlar yani.
Peki, e, hem iş hayatı, hem özel yaşantı, hem sporcu bir kimliğe sahip olmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olacak?
Tavsiyelerim neler olur? Önce bence önce koşmak, yani koşmayı deneyebilirler. Nasıl dener? Koşu grupları var. Nerede var? Sahilde var. Yani sabah inecek veya yürüyüş yapabilir. Hızlı yürüyebilir. E, koşu gruplarına katılabilir.
Yavaş yavaş o zaten öyle bir akacak ki ben de böyle başladım. Bir koşu grubuna gittim. Saat her salı, perşembe akşam yedi diyorlar. Gidiyorum. Ne yapıyoruz? Toplanıyoruz. Isınma üç kilometre koşuyoruz. beş kilometre koşuyoruz. Bitiyor. Kahve, herhangi bir keyif, muhabbet, dağılıyoruz. Aa diyorum ne güzel, oradan bir iki arkadaşlık ediniyorsun. Bir sosyal çevren daha oluyor. Abi ayakkabı, kıyafet, odur budur derken hadi yarışa hazırlanalım diyorsunuz. Hep beraber yarışa gidiyorsunuz. Uçak biletleri alınıyor. İşte yurt dışı, yurt içi. Öyle bir kervana giriyorsunuz ki sonra bakmışsınız yani resmen e, ben yılda üç beş yarışa gidiyorum mesela. Her gün antrenman yapar oluyorum. Her gün koşuyorum. Aa koşunun yanına yüzmeyi de ekleyeyim. Aa, biraz da cime giderim. E, belki bir de bisiklet alırım derken bitti. Ben önce hemen sahilde bir koşun derim ya veya yürüyüş yapın. Ondan sonrası akar gider. <laughs> Evet.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve bu keyifli sohbet için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Sayın Ruso Yakimoviç konuğumuz oldu. Hoşça kalın.